Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epson yazıcı boş kağıt çıkarıyor nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Epson yazıcının başlığı zamanla toz, kir ve mürekkep kalıntı ile kaplanabilir. Bu da yazıcınızın işlevselliğini etkileyebilir ve boş kağıt çıktılarına neden olabilir. Yazıcınızın başlığını temizlemek için yazıcı özel bir temizleme kartuşu veya başlık temizleme programı kullanabilirsiniz. Yani boş kağıt çıkarıyorsa büyük ihtimalle burada bir e, tıkanmadan e, söz edebiliriz. Mutlaka bunların e, temizlenmesi gerekiyor. Toz olabilir, kir olabilir, e, kartuş ya da mürekkep kalıntısı vesaire olabiliyor. Bunları yapın. E, ardından Epson yazıcınızı kapatıp açın. E, bu sorundan kurtulabilir. Kurtulamazsanız tabii ki e, uzmanlardan, yetkili servisten yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.